Müsaadenle beyim.
Allah'ın inayeti, yiğitlerin cesareti, sizlerin de duasıyla Hasan'ımızın öcü alınmıştır. Başlıya baş eğdirilmiş, dizliye diz çöktürülmüş, şehitlerimizin kanı yerde kalmamıştır.
Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa! Sultan Tuğrul çok yaşa! Alparslan Bey çok yaşa!
Günlerdir dua ederim. Aklım hep sizdeydi ağabey. Rabbime bin şükür.
Eksik olmayasın bacım.
Süleyman nerededir?
Rey de sultanımızın yanındadır. İşittim ki hastalığı babamı yataklara düşürmüş. Nasıldır ahvali?
Dilinden hiç düşürmedi sizi. Aklı hep cenkteydi. Sesini işitirse derman bulur belki.
İnşallah Selcan Ana.
Beni mahcup etme.
Sen yine ne inlikler peşindesin? Oh, ben senin oyununu ortaya çıkarıp o tokadın bedelini ödetmezsem bana da Karaca demesinler.
Baba.
Hiç böyle olmamıştı. Ne yapsak ne etsek fayda etmedi.
Destur var mıdır?
Gelirsin kızım.
Bu ilacı Çağrı Bey için hazırladım. Şifa olur inşallah.
Şifacılığında mı vardır senin Akça Hatun?
Yok. Şifacı değilim elbet. Bu ilacı çocukken bir şifacıdan görüp öğrenmiştim.
Ne kardın kızım, ne vardır bunun içinde?
Zehir. Zehir vardır içinde. Zehirleyecek beyimizi.
Karaca.
Bilip bilmeden ne konuşursun Karaca Hatun?
Bilirim de konuşurum Alparslan Bey. Vahşi bir kurttan sağdığı sütün içine bin bir çeşit ot koyup getirdi. Hadi buna da yalan de.
İşi gücü bırakıp Akça Hatun'u mu takip edersin? Bu ne cüret böyle? Yakışır mı bir Melik Hatun'la?
Bu kız büyülemiş hepinizi. Beyimizi zehirleyecek diyorum.
Karaca Hatun.
Çağrı Bey'imize iyi gelecek.